Çivi. Bir tüccar kasabada bir hafta boyunca yaptığı satışlardan çok güzel para kazanmış. Altınlarını kesesine doldurup köyüne dönmek üzere yola çıkmış. Yorulunca da bir handa konaklamış. Handa hızlı hızlı yemeğini yerken hancı, "Efendim, atınızın nalının bir çivisi düşmüş. Onarmak gerek" demiş. Tüccar, "Acelem var" demiş ve oradan ayrılmış. Birkaç saat gitmiş, sonra başka bir yerde daha konaklamış. Yemeğini yerken bu kez buradaki hancı da aynı şeyi söylemiş. Tüccar, "Gerek yok, idare eder o" demiş ve tekrar yola koyulmuş. Dağda ilerlerken birden atın ayağındaki nal çıkmış. Atın ayağı kırılmış ve uçurumdan aşağı yuvarlanmış. Tüccarın altınları da denize dökülmüş. Tüccar yorgun argın evine giderken kendi kendine şunları söylemiş. Bir çivi nelere mal oldu. Gerçekten de acele işe şeytan karışıyormuş. Acele işe şeytan karışıyor bir deyimdir. Yani acele ettiğimiz zaman bazen işlerimiz ters gider, tepetaklak olur, istediğimiz gibi sonuçlanmaz. Onun için rahat rahat sindire sindire her işimizi yapmamız lazım. Şimdi burada bazı kelimelerin anlamlarını bilmiyoruz. Tüccar. Tüccar ne demek? Tüccar bir şey alıp satan kişi demek. Mesela ekmek fırını düşünün. Ekmek alıp satıyor. O kişi tüccardır. Kitapçıyı düşünün. Kitap alıp satıyor. O kişi tüccardır. Bir şey alıp satan kişi. Kasaba, kasaba e, burada il, ilçe anlamında. Bir hafta boyunca yaptığı satışlardan güzel para kazanmış. Altınları kesesine, yani torbaya, altın torbasına koyuyor. Yolda bir handa dinlenmiş. Han bugünkü otel anlamında. Ne anlamında? Otel anlamında. Otelde dinlenmiş. Eskiden otellere han denilirdi. Tek bir ayrıcalığı otellerin e, otoparklarına arabalarımızı çekiyoruz. O zaman da hanlarda atlarımızı bırakıp orada bakımını yapan e, hancı vardı. Hanı işleten kişi hancı. Atların ayağına onun için bakmışlar. Ayağını kontrol ederler. Ayağında böyle nal vardır. Bakın çocuklar, tam şu şekilde bir nal.
Bu nal atın ayağı demirden oluşur. Şöyle diyeyim. Ve atın ayağının alt kısmı böyle tırnak biçimindedir. Tırnak taşa değdiği zaman çok acır e, ve at yürüyemez. İşte bu nalı atın tam ayağının altına, ayağı şurası ya çocuklar, atın ayağını da şöyle çizeyim ben size. Bakın atın iki toynaklıdır ayağı. Şuraya şu tam altına bu nalı çiviyle çakarlar. Böyle bir, iki, üç, dört artık kaç tane çivi çakıldığını ben de bilmiyorum. Şöyle tam atın ayağına çiviyle çakılıyor. Şimdi çivi çakıldığına göre diyelim ki bu çividen bir tanesi düştü veya bir tanesi düştü. Bu alttaki demir oynuyor. Demir oynadığı zaman at zaten ayağını bir yere takar ve yuvarlanır düşer. Bu çok önemlidir. Atın ayağında hancı ilk önce neyi kontrol ediyor? Nalını kontrol ediyor, bakımını yapıyor, suyunu veriyor ve kesinlikle o gelen misafire hizmet ediyorlar. Onarmak. Buradaki onarmak tamir etmek anlamında. Acelem var demiş, oradan ayrılmış. Birkaç saat gitmiş, sonra başka bir yerde daha konaklamış. Yine hancı, handa çalışan kişi demek. Hancı, hanın sahibi, handa çalışan kişi. Hancı yine atın nalındaki çivilerden birinin düştüğünü söylüyor. Gerek yok diyor, idare eder. Yani o benim işimi görür anlamında ve tekrar yola çıkıyor ve dağda diğer çivilerden biri çıkmış veya nal bir tarafa takılmış ve at önce ayağı düşüyor, kırılıyor. Sonra uçurumdan aşağı yuvarlanıyor. Tüccarın altınları denize dökülüyor. Tüccar da acele iş etmemek gerektiğini artık anlıyor. Soruları yanıtlayalım. Birinci soru, tüccar kime denir? Birinci soruda tüccar kime denir? A. Temizlik yapan kişiyeymiş. B. Ticaret yapan kişiye. C. Tercümanlara. B. Ticaret yapan kişilere denir. iki. Tüccar nerede konaklıyor? Tüccar otelde, pansiyonda, handa. Nerede? Handa konaklıyor. Aslında hepsi aynı şeye geliyor. Pansiyon, otel, han aynı şey. Eskiden adı neydi? Han. İnsanların yola çıktığında konakladıkları yerler han. Evet, yatıp uyudukları, atlarını dinlendirdikleri yerler han olarak söylenirdi. üç. Altın kesesi. Aşağıdakilerden hangisi altın kesesine benziyor? Bakalım bakalım şekil olarak altın kesesine benzeyen hangisi? Bu cüzdan.
Bu değişik bir şey. Tam şekil olarak anlamadım ama şu bir kese. Bu altın kesesine benziyor ve tamamen B diyorum. dört. dörde bakıyorum. Atın ayağındaki nal neden çıkıyor? Atın ayağında bir nal var. Bu nalın çıkma sebebi atın ayağındaki nalda olan çivilerden bir tanesi veya iki tanesi çıkmış. Bunu bildiriyor değil mi? Ee, neden çıkıyor? Nala çivi çakılmadığı için çıkıyor. Çakılması gerekiyor. Nalda çivi yok. Boşluk gidiyor. Sağa sola takılıyor ve düşüyor. B şıkkı yani. beş. Acele işe şeytan karışır. Atasözü hangi anlama gelir? A. Şeytanlardan kurtulmak imkansızdır. B. Bir işi acele yapmak olumsuz sonuç verir. C. Dikkatsiz iş yapılmaz. Bir işi aceleyle yaparken olumsuz bir sonuçla karşılaşabiliriz. Mesela örnek vereyim. Sokakta oyun oynuyoruz. Hızlı hızlı geldik eve. Alelacele hemen bir bardak alıp su içip döneceğiz. Arkadaşlarımız bizi bekliyor. Hemen çıkmamız lazım. Bir acele bir telaş. Suyu doldurduk bardağı içerken küt elimizde çamurluydu ya. Böyle pisli pisli ellerimizle dokunduk bardağa. Aa, küt bardak düştü. Eyvah, annemiz görmeden bu nasıl temizlenecek? Hem de cam her yere düşüverdi. Acelem de vardı, futbola da yetişmem gerekiyordu diye düşünürken düşünürken of aman Allah'ım şimdi bunu nasıl temizleyeceğim ben ellerimi kesmeden diye düşünürüz değil mi? Bir sürü böyle sıkıntı gelir ardı ardına. He, o zaman acele etmeden sakince işlerimizi toparlamamız gerekiyor. Acele işe şeytan karışır dediğimiz gibi. Bu bir atasözü, evet. Şimdi doğru mu yanlış mı? Bir tüccar satışlardan iyi para kazanır. Evet, satışından iyi para kazanmış, doğru. Hancı tüccara çay içmek ister misin der. Hayır, ne demiş? Nalın çivisi çıkmış demiş değil mi? Bu da yanlış. Hancılar insanların konaklama ihtiyacını karşılarlar. Doğru. At uçurumdan aşağı yuvarlanır. Doğru. Nal çıktığı için at da ayağı kırılmış, uçurumdan aşağı yuvarlanmış. Altınlar denize uçar. Doğru. Aynen doğru. Evet, herkese kolay gelsin. Görüşmek üzere.